Şehrin gürültüsünden uzakta, doğayla iç içe, eğlenceli ve konforlu bir tatil düşleyen, düşlerini yaşamak isteyenlerin adresi Heyamola Resort. Karadeniz'in incisi Sinop'ta, yeşille mavinin ortasında yer alan Heyamola Resort, her biri klimalı 33 odası, balayı suiti, erik ve elma ağaçlarıyla süslenmiş yürüyüş parkurları, çocuk ve yetişkin havuzu, kendi sebze ve meyvelerinizi yetiştirmenin keyfine varacağınız hobi bahçeleri, zengin menüsü ve Karadeniz'in en büyük aquaparkıyla size eğlenceli ve huzurlu bir tatil vaat ediyor. Karadeniz'in geleneksel konukseverliğiyle sizi karşılayan Heyamola Resort, konuklarının konforu için her şeyi düşündü. Tüm odalarda klima, minibar ve LCD televizyon, wireless internet, kısacası tatiliniz boyunca sizi rahat ettirecek her şey elinizin altında. Heyamola Resort'un havuz manzaralı şık restoranında yöresel Karadeniz lezzetleriyle dünya mutfağının en güzel örneklerini bir arada bulabilmeniz mümkün. Taze mevsim balıkları, taş fırında pişen nefis Karadeniz pidesi ve köy ekmeği, zengin açık büfe kahvaltısı, havuz bar ve sandal kafenin karşı konulmaz aperatifleri hepsi ağzınıza layık. Heyamola Resort'un ısıtmalı ve jacuzzi'li yüzme havuzu günün her saati sizin ve ailenizin hizmetinde. Üstelik Karadeniz'in en büyük aqua parkı ve 4 farklı kaydırağı tatilinize heyecan ve eğlence katmak için Heyamola Resort'ta sizi bekliyor.
Sinop il merkezine 8 kilometre, havaalanına ise sadece 5 kilometre uzaklıktaki Heyamola Resort'un özel servisiyle dilerseniz şehir merkezine inebilir, dilerseniz günlük turlara katılarak Sinop ve çevresindeki doğal güzellikleri görebilirsiniz. Heyamola Resort, işle tatili birleştirmek isteyenlerin de birinci tercihi. Klimalı, projeksiyon sunumlu 100 kişi kapasiteli özel toplantı salonu, şirket toplantıları ve lansmanlar için ideal. Özel kutlamalarınızı, düğün ve kokteyllerinizi eğlenceli ve unutulmaz bir anıya dönüştürmek ister misiniz? Heyamola Resort havuz başında, elma ve erik ağaçları arasında şık restoranı ve zengin menüsüyle özel günlerinizde de sizi ve misafirlerinizi ağırlamaya hazır. Çocuk parkı, yüzme havuzu ve aquaparkta doyasıya eğlence. Aileniz ve dostlarınızla havuz başında canlı müzik eşliğinde dinlenip sohbet edebileceğiniz sakin bir akşam. Doğayla iç içe, huzurlu zaman geçirebileceğiniz yürüyüş alanları ve hobi bahçesi. Yöresel lezzetlerle dünya mutfağının en güzel örneklerini tadabileceğiniz şık restoranı. Konforlu odaları ve güler yüzlü ev sahipleriyle Heyamola Resort düşlerinizi yaşamanız için sizi bekliyor.